Milletvekili.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz Sayın Başkanım.
Önerge üzerinde Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez. Buyurun Sayın Suiçmez. Getir bakalım. Çay mı getirdin? Ne yaptın? Baştan alıyoruz. Tamam, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygılarımla selamlıyorum. Klasik bir yaparsa AKP yapar dönemini yaşıyoruz. Çay kampanyası açıldıktan, çay üreticisi çaylığına girdikten tam bir hafta 10 gün sonra bakanlık çay fiyatını açıkladı. Bu arada ilk kez Giresun'da bir özel sektör 13 TL'den çayı almış oldu. Mağdur olan çay üreticisi oldu. Yıllardır yaş çay alım fiyatı bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanı seviyesinde açıklanırken ilk kez bu sene utangaç bir biçimde gece yarısı Tarım Bakanlığı'nın sosyal medyasından yayınlandı. Bu bile çay üreticisini son derece rencide etti. Bu arada bakanlık çay fiyatını açıklamak için yazı tura atarken Rize'de bir özel fabrika çayı 19 liradan alacağını ilan etti. Tesadüfe bakar mısınız? Bir hafta 10 gün sonra Çaykur'da tam onların dediği miktarı açıkladı. Hiç kimse bizden tesadüf olduğunu beklemesin. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Sorum şu: çay fiyatını Türkiye'de özel sektör mü belirliyor, devlet mi belirliyor? Bunun cevabını verin. Şimdi tüm bileşenler, üreticisi, odası, siyasi partiler olarak en az 25 TL olması gerektiğini özellikle açıkladık. Fakat siz 17 artı 2 destekleme Vererek 19 lira açıkladınız. Zaten 2 lirasını da gelecek sene ödeyeceksiniz. Biliyorsunuz parayı pul yapmakta üzerinize yok. O parada 2 lira pul olacak gelecek sene. Dolayısıyla verdiğiniz rakam 17 lira. Bu da brüttür. Aslında üreticinin eline geçecek rakam tam 16 lira 60 kuruştur. Yani maliyetin altında bir şekilde üreticiye para vermektesiniz. Şimdi şunu soralım, bunlar yetmedi. Bunlarla mağduriyetiniz yetmedi. Bir de kota koydunuz. Dün Çaykur dönüm başına 50 kilogram alacağını belirtti. Arkadaşlar, sevgili vekiller, siz Karadeniz'i bilmiyor musunuz? Çay gıdım gıdım toplanır mı? Çay kısım kısım toplanır mı? Yevmiye 1700 lira olmuş. Eskiden bir yarıcılık kavramı vardı. Şimdi üçte bir kavramı oldu. Yani mülkiyet sahibi bir alıyor, yarıcı artık ikiye alıyor. Bu kavramı da ortadan kaldırdınız. Siz halka gitmediğiniz, duymadığınız için ben size biraz sonra sosyal medyadan tam da Çaylık'tan seslenen Ayşe teyzenin konuşmasını size burada yapmak durumunda kaldım. Onu yapacağım. Arkadaşlar merhaba. Özellikle Karadenizliler. Çayımızın fiyatı açıklandı. Yaş çay fiyatı. Aynı benziyi benim ha bu benim termostaki çayıma. Köpüklü, demi kaçmış, acı, soğuk, aynı böyle bir şey. Şimdi bunu içsen olmaz, içmesen olmaz. Aynı yaş çay gibi. Şimdi onu toplasan olmaz, toplamasan olmaz. Mecbur toplayacak onu. Ekmek parası diyorum ama onu da geçtik artık. Önceden 4 ekmek alıydı. Şimdi 2 ekmek bile almıyor. Onlar için hava hoş. Nasıl olsa bu şampantolu giyip çaylığa gitmiyorlar. Benim gibi 5'te termosa çay koyup akşam 3'te içmiyorlar. Çıkarlar bir yerlere, kırmızı kravat takaylar. Takım elbiseyi çekiyorlar. Karıları kaftanlı. Bir iki poz veriyorlar şak şak. Ondan sonra biniyorlar arabalarına. Araba parası da yok benim gibi. 2 gündür çay toplayırım. Araba parası vermeyeyim diye bir seferden tasarruf ediyorum. İniylere.
İniler evlerine, iniler evlerine yataylar. Akşam kafalarını yastığa koyuyorlar. Acaba vicdanen rahat koyuyorlar mı? Acaba helal olacak mı diye düşünüyorlar mı? Bir çay torbası 55 lira olmuş. Ey gidi ey, ne edicüyük? Şimdi Ayşe abla ne edicüyük diye sormuş. Vicdanen yastığa başınızı koyuyor musunuz rahat diye sormuş. Ben ve partim rahat koyuyoruz. Sizi bilmiyorum. Sizleri bilmiyorum. Ne edeceğine de karar vermiş fındık üreticisi. Artvin, Rize, Giresun, Trabzon birleştiler. Yarın 11'de Fındıklı'da oda başkanlığında miting yapacaklar. Biz oradayız. Cesaretiniz varsa siz de oraya gelin. Siz de oraya gelin.
Çantayı ne yapacaksın? Çantayı nereye götürüyorsun? Çantayı?
Kendimle alacağım başkanım.
<laughs> Yok yok, dökmesin, dökmesin. O kürsüye saygılı bir milletvekilimiz. Sağ olun. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan.